Merhabalar efendim, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü size anlatacağım kişi Börekçizade Rıfat Efendi'dir. CHP milletvekili aynı zamanda, Ankara Meclisi'nde milletvekili, aynı zamanda Ankara müftüsü ve Mustafa Kemal'in yanında olan kişi ve hakkında ilk defa Türk tarihinde idam kararı çıkmış bir din adamıdır. Ve aynı zamanda da 3 Mart 1924 yılında kurulan ilk Diyanet İşleri Başkanı'dır. Ve adam gibi din adamı arıyorsanız işte bu Börekçizade Rıfat Efendi'dir. Bunu örnek alın. Denizli Müftüsü Hulusi Efendi'yi örnek alın. Amasya Vaizi Abdurrahman Kamil Efendi'yi örnek alın. Libya Şeyhi Ahmet Senusi'yi örnek alın. Denizli Sarayköy Müftüsü Ahmet Şükrü Efendi'yi örnek alın mesela. Bakın, bu 1860 doğumlu Rıfat Börekçi protokolda ikinci numara adamda, bakın Mustafa Kemal'in yanında. Şeyhülislam Dürrizade'nin Kuvayi Milliyecilerin katledilmesine caiz ve görev olduğunu belirten fetvasına karşı milli mücadeleye dinen onay veren Ankara fetvasını ilan etti bu adam. Ve padişah tarafından Ankara müftülüğünden alındı, idama mahkum edildi dediğim gibi ve 23 Nisan 1920 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birinci döneme Muğla milletvekili olarak girdi. 1924 yılında diye kurulan Diyanet İşleri'nin ilk başkanı oldu. 1941 yılında vefat edene kadar bu görevde kaldı. Bakın, asıl Müslümanlık, adamlık, namuslu bir adam olmak böyle birisidir. Bakın şimdi bunun hikayesini çok kısa bir şekilde size okuyacağım. Börekçizade Rıfat Efendi. Sivas Kongresi tamamlanmış, Ankara'ya dönmüşlerdi. Elde avuçta ne varsa tükenmişti. Ekmek almak için fırına ödeyecek paraları bile yoktu. Sofraya bulgurdan başka konacak yemek kalmamıştı. Mustafa Kemal bankalara borçlanmayı reddediyordu. Özel kalem müdürü Mazhar Müfit Kansu kürklü paltosunu sattı. Satılabilecek bir o kalmıştı. Anca birkaç gün daha idare edebileceklerdi. Kapı çalındı. İçeri giren asker Müftü Efendi'nin geldiğini söyledi. Eyvah dedi Mazhar Müfit. Çekmecesini açtı. Kahve vardı ama sadece iki tek kesme şeker kalmıştı. Sigara bitmişti. Misafir ağırlayabilecek durumda değildi. Ne yapsın? Olduğu kadar, olduğu kadar gari buyursunlar dedi.
Börekçizade Rıfat Efendi odaya girdi. Masanın kenarındaki iskemleye ilişti. Mazhar Müfit, Mustafa Kemal için sakladığı iki tek kesme şekere kıyamadı. "Zannedersem sade kahve içersiniz değil mi?" diye sordu. Müftü Efendi tebessüm etti. "Zahmet etmeyin, kahve içmiyorum" dedi. "Sigara da kullanmazsınız değil mi?" "Onu da kullanmam." Halbuki hem kahve içtiğini hem sigara içtiğini elbette Mazhar Müfit de biliyordu. Müftü Efendi, "Fazla vaktinizi almayayım" diyerek söze girdi. "Biraz sıkıntıda olduğunuzu duyduk" dedi. Demesine kalmadan Mazhar Müfit gayet ters bir el işaretiyle müftünün sözünü kesti. "Paramız var" diyerek masanın arkasındaki küçük kasayı gösterdi. Bozuntuya vermek istemiyordu ama kasada sadece 48 kuruş vardı. Paltodan geriye o kadar kalmıştı. Müftü Efendi günümüzde artık normal kabul edilen sarıkla cübbeyle gezmiyordu. Bildiğin ceket giyiyordu. Elini sol iç cebine soktu, mendil çıkardı. Katlanmış minik bir cıkın haline getirilmişti. Masaya koydu. Açtı. 1200 lira vardı. Kendi çocuklarına bile yük olmamak için eşi Samiye Hanım'la birlikte biriktirdikleri cenaze parasıydı. Bu mübarek memleket, Kuvayi Milliyeci'nin sırtından çıkarıp sattığı paltosuyla yurtsever müftünün kefen parasıyla kuruldu. Ve bugün hırsız imam sandıktan oy çalıyorsa, kutsal kitabımız miting meydanlarında parti broşürü olarak kullanılıyorsa, Kandil mahyalarında milletvekili reklamı yapılıyorsa, camiler seçim bürosu haline getirilmişse, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı Börekçizade Rıfat'ın makamında oturan, bundan bir önceki görmezgillerin yaşayacak sarayı, binecek Mercedes'i vardır ama yatacak yeri yoktur. Artık bu cümlenin üzerine söylenecek hiçbir laf yoktur. Efendim sohbetimi burada sonlandırmak istiyorum ve tekrardan görüşmek ümidiyle efendim, hoşçakalın.